Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Sizlerle birlikte yeni yaptığım Dave on, on beş kırk beş modunu göstereceğim. Mod bana aittir. Çok güzel şeyler ekledim. Bu arada bu benim yeni dünyam. Artık bu dünyada modları falan tanıtacağım. Burada evim var. Burada güzel bir heykel var. Burada ise cami var. Cami çok güzel. Mescit miydi artık? Hatırlamıyorum, unuttum ismini. İşte böyle çok güzel Arapça Allah yazıyor. Böyle lamba falan da var. Çok güzel yani. Dışarıdan da böyle gözüküyor. <laughs> Dört tane minaresi var. Mescit herhalde, bilmiyorum, tam unuttum adını. Yani. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada kostümler var. Dave on beş beş ve Dave korları. O yüzden bunları hemen kırmama gerek yok. Boşver. Şimdi bakın. Dev kor getirme var. Texture pack'i bana ait. Bakın buna sağ tıkladığım an böyle dev korları geliyor. Korlar bu arada çok güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. Korları çok güzel. Bakın şimşek, uçma, meteor ve kasırga geliyor. Ee, bir de kapatma geliyor. Kapatmayı artık herkes biliyordur. Şimdi bakın şimşeğe sağa tıkladığında böyle şimşek çarptırıyor. Basılı tuttuğumuzda da hayvan gibi çarptırıyor. Uçma da aynı böyle iki saniyeliğine uçuruyor. Sonra şu meteoru şu ileride göstereyim. Çünkü patlıyor. Yeni açtığım için ayarları koymayı unuttum. Koyacağım ama şimdi meteora sağa tıkladığımda böyle T N T yağdırıyor. Tekstür pekini peki yok. Uçun kor modunda T N T'nin tekstür pekini meteor yapmıştım biliyorsunuz ki. Bunda yok. Bunda eklemedim. Sonra bakın kasırga var. Bu en iyi oranlardan. Şimdi şuradan biraz inek spanlayayım. Bakın bunlar bir kere sağa tıkladığımda böyle oluyor. Ama başarı tuttuğumuzda böyle kasırga oluyor. Bu efsane oldu bu kasırga. Hatırlıyorsunuz ki Dave on beş kırk beş kasırga ya, ya, şey yapıyordu. İşte bu da böyle. Eğer bir kere basarsanız böyle oluyor. Başarı tutmanız lazım. İşte başarı tuttuğunuzda da böyle çok güzel oluyor. Ve nereye giderseniz gidin sizi takip ediyorlar.
Eğer Dave'in kodlarını vermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani bu kasırga kodu, got, kodu ne oğlum? Kodu. Kasırga kodu efsane. Bıraktığımızda da yüksek fall damage yedikleri için ölüyorlar. Bakın yerdeki itemleri bile şey yapıyor. Görüyorsunuz mu? Bir de bütün entity'leri şey yapıyor, kasırga yarıyor. Sıra kostümleri bile almış hatta. Çok güzel oldu bu mod. Modun linki yine direkt yorumlarda olacak. Ve yakında da uzun kol mod ve ikisi gelecek. Ee, bir de kapatmaya bastığımızda da her şey gidiyor. Kor getirme geri geliyor. Zaten bunu um, uzun kol modunda da görmüşsünüzdür. Belki uzun kol moduna bu Dave'in korunu da ekleyebilirim. Ama eklemeyeceğim ben size. Çünkü uzun kol bile değil. Sadece eklemeyeceğim daha iyi. Çok güzel oldu bu. Şimşek de çok güzel. Ama en iyisi bu kasırga. Bu kasırga efsane oldu. İtemler böyle olduğu yerde kalıyor. Entity'ler böyle ne kadar sürerse kasırga o kadar yukarıya çıkıyor bakın. O efsane oldu. Hele bir de skinin Dave on beş kırk beşe tam uyumlu olur. Benim skinim Dark Pixie skin işte. Ee, kapatmaya başlamıştı da yine gidiyor. Mod işte artık böyle küçük modlar yayınlayacağım. Belki Codman serisini de başlatabilirim, bilemiyorum. Ee, mod bu kadardı. Çok küçük ama efsane. Modun yine yorumlarda olacak. Bu arada elli abone olduğumuzda çarka göre mod yapacağım ve onun linkini paylaşacağım. Çok değişik bir mod olacak. Şimdi ayarladım bile. Roxy modunu da paylaşmıştım. Çok güzel oldu. Millet ama istiyorsunuz, istiyorsunuz, like atmıyorsunuz. Arıyorsunuz linki, gidiyorsunuz. O yüzden like atmanızı istiyorum, sonra da atmıyorsunuz. Şimdi bu ilk başlarda böyle modu linksiz vereceğim. Like, link, likesiz vereceğim. Sonra V ikilerinde varan modların vereceğim. Link. Like'lı vereceğim linkini. Çünkü millet like atmadan arıyor. Linki gidiyor. Bu modda da aynı yapacağım. Direkt yorumlarda olacak. Bari bir like falan atın. Neyse mod bu kadar da Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.